Yalova İl Özel İdaresi tarafından yenilenen Akköy Şehitliği'nin açılış töreni gerçekleştirildi. bin dokuz yüz yirmi bir yılında işgalci çeteler tarafından şehit edilen vatandaşların anısına yaptırılan şehitlik, on beş Temmuz etkinlikleri kapsamında yenilenen haliyle açıldı.
bin dokuz yüz yirmi bir yılında köyümüzde işgalci çeteler tarafından şehit edilen vatandaşlarımızın anısına İl Özel İdaresi tarafından yaptırılan Akköy Şehitlik Açılış Programı'na hoş geldiniz.
Şehitliğin açılış töreni saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Açılış töreninde İl Genel Meclis Başkanı Hasan Soygüzel konuşma yaptı.
Kararla e, Akköy şehitliğimizin yenilenmesi için bir proje başlatmıştık. E, İl Özel İdare personelimiz tarafından projesi e, hazırlanmış ve e, bugün de açılışını gerçekleştiriyoruz. E, bu vesileyle e, tabii bu yıl e, Yalova'nın e, düşman işgalinden kurtuluşunun doksan dokuzuncu yıl dönümü, on dokuz Temmuz e, tarihinde Yalova'nın düşman işgalinden kurtuluşunu da kutlayacağız. Tabii e, Türk milleti e, bağımsızlığı, özgürlüğü için her zaman büyük bedeller ödemiş bir millettir. E, en son ödediğimiz bedel de e, on beş Temmuz'da gerçekleşti. Bu vesileyle huzurlarınızda on beş Temmuz şehitlerimiz başta olmak üzere ülkemizin bağımsızlığı, özgürlüğü, demokratik bir e, biçimde varlığını devam ettirmesi için canlarını seve seve feda eden bütün şehitlerimizi şükranla, minnetle ve rahmetle anıyorum.
Kur'an-ı Kerim tilavetiyle devam eden programın ardından açılış kurdelesi kesildi.
Var. Tarih boyunca Ya Rabbi senin adını yüceltmek için, İ'lâ-i kelimetullah için, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelimesini yüceltmek için.
Törene Yalova Valisi Muammer Erol ve il protokolü katıldı.